Evet arkadaşlar, 2021 yılının ilk videosundan herkese merhaba. 2021 yılının inşallah herkese sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. İnşallah şu Covid belasından bir önce kurtulup rahat rahat sokaklarda dolaşmak, gezmek istiyoruz hep beraber. İnşallah arkadaşlar borsa açısından da güzel bir yıl olur. Evet arkadaşlar, ilk yayınım, ilk grafiği Yataş'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu hafta Twitter'da paylaştığım grafikleri ve Twitter'ın altına yorum yapan arkadaşların grafiklerini paylaşım yapacağım. Siz de istediğiniz hisse var ise videonun altına veya Twitter'da da paylaşım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama <clears throat> videoların altına olumlu ve olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Olumsuz gördüğünüzleri de yazın ki en azından bir dahakine o hataları yapmayalım. Evet arkadaşlar, ilk hissemiz Yataş. Yataş'ta gördüğünüz gibi alçalan trend kırılımı gerçekleşmişti. 1-2-3 gün kapanış. Evet arkadaşlar, filtre kuralı %99 çalışıyor yani. Hatta %100 çalışır. Eğer aksi bir durum olmadığı sürece. Filtre kuralı nedir? Trendin üzerinde 3 gün kapanış yapması. Bazen 3 gün kapanış yapmıyor. Direkt hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Bazen de gördüğünüz gibi 3 gün, bazen de 5 gün olabiliyor. Ama en az 3 gün kapanış yapmasını bekliyoruz. Ve 4. gün Yataş'ın Cuma günü hızlı bir şekilde alımlar gelerek 14.45 bölgesinden kapattı. Peki buradan Twitter'da da bahsettiğim gibi burada şuradaki direk boyu kadar yukarıya gitmesini bekliyorum. O da arkadaşlar ne, hangi bölge? 16 bölgelerine kadar gitmesini bekliyorum. Şöyle hacime bakalım arkadaşlar. Hacim gayet olumlu. Ortalamaların çok çok üzerinde. MACD'ye baktığımız zaman MACD arkadaşlar alış pozisyonuna, günlükte alış pozisyonuna geçme pozisyonu almak üzere. RSI aşırı alım bölgesinde. Bütün indikatörler pozitif görünümde. Yani hissenin de ben bu hafta, özellikle bu hafta içerisinde Cuma'ya kadar 16 bölgelerini göreceğini düşünüyorum. Peki arada tabii ki arkadaşlar %100 değil, yani ben söyledim illa ki 16'ya gidecek diye bir şey değil. Sadece formasyon 16'yı gösteriyor. Onu yani indikatörler, hacim, MACD olsun, bütün hareketli orta her şey olumlu gördüğümüz için hissenin 16 bölgesine kadar gitmesini bekliyorum kısa vadede. Peki arada dirençler neresidir? Şöyle dirençlere bakalım arkadaşlar.
Evet, şöyle baktığımız zaman bakın arkadaşlar şu 13.74 bölgesinde hisse bayağı bir beklemiş, yorulmuş burada bir direnç bölgesi olduğu için. 13.96 bölgesini Perşembe günü hızlı bir şekilde yukarıya test etti. Şu an için önündeki ara dirençlerden biri 14.24 bölge, pardon şöyle, pardon arkadaşlar 14.24 bölgesi zaten üzerinde. 14.59 bölgesi arkadaşlar ara direnç ve bu direnç önemli bir dirençtir. 14.59'dan sonraki direnci arkadaşlar 15.62 bölgesi. Zaten bizim hedefimiz de 15.90-16 bölgeleri. Mutlaka 14.59 bölgesinden sonra bölgesine geçemezse stoplu takip etmenize fayda var. Kar satışları gelip hisse geri çekilebilir ama hedefine mutlaka geri çekilse de güçlenerek hedefine devam edeceğini düşünüyorum. Bir diğer hissemiz arkadaşlar Aksen. Aksen Enerji. Aksen Enerji tabii ki ne zamandan? Ağustos 2020'den itibaren gelen yükselen trend üzerinde hareketine devam ediyor. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 defa bu desteği test etmiş ve bu destekten güç alarak hızlı sert bir yükseliş gerçekleştirmiş. Burada da baktığımız zaman yine bu desteğe doğru yaklaşmış. Tabii tam dokunmamış ama bu desteğin hemen üzerinden hızlı bir şekilde alçalan trend kırılımı gerçekleşmiş. Ve Perşembe günü, işte Cuma diyoruz arkadaşlar, işte Perşembe günü üzerinde kapanış yaptı. Hacime baktığımız zaman hacim de gayet pozitif, ortalamanın üzerinde. MACD'ye baktığımız zaman MACD artık al konumuna geçmiştir. Birçok hissede arkadaşlar MACD al konumuna geçtiyse bakın gördüğünüz gibi şuralarda al konumuna geçmiş, burada değmiş ve şuraya kadar devam etmiş. Burada al vermiş, buraya kadar devam etmiş. Eğer MACD al verdiyse hisse borsada olumsuz bir durum olmadığı sürece hisse yukarıya yönlü devam edecektir. RSI gördüğünüz gibi 50 bölgesinin üzerinde. Neden 50? 50 bölgesi alım için uygun bir bölge arkadaşlar. 50 bölgesinin üzerinde olduğu zaman alım için uygun bir bölge. Kontrol etmek lazım. Bazen biz RSI kırılımlarına da bakıyoruz. Nasıl bakıyoruz arkadaşlar? RSI kırılımları daha önce gelir buradaki kırılımlardan. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar hissede RSI'nin da kırılımı yaptığını daha önce de yapmış ama kırılım kalamamış. Bu hafta kırılım yaptı ve üzerinde kapanış yaptı. Hacmi de söyledik arkadaşlar. Şu an için Aksen için her şey pozitif. Notlarımız arasına aldık. Bu hafta 9 bölgesine doğru devam edeceğini düşünüyorum.
Arkadaşlar özellikle videolarda kısa tutuyorum ki daha önce ben video izlerken eğitim almadan önce video izlerken hep videoların kısa olmasını istiyordum. Bir saatlik video olduğu zaman benim hissem hangi dakikada, hangi saatte bulamıyordum ve diğerlerini incelemek istemiyordum. Muhtemelen bütün insanlar da, yani insanların %90'ı bu şekildedir. Hangi hissedeyse o hisseyle ilgili yorum almak ister. Çünkü o hisseden zarardadır veya orada hisseden kar alacak ki daha sonra öbür hisselere bakmak isteyecektir. Onun için videoları genelde kısa tutmaya çalışıyorum. Bu video içinde son hissemiz ALCATEL arkadaşlar. Alcatel'de inceleyip videoyu sonlandıracağım. Alcatel'de malumunuz bayağıdır 36 bölgesinden sonra sert satışları gelerek 26-27 bölgelerine doğru satışlar devam etti. 27 bölgeleri bakın arkadaşlar, şurada daha önce ikili dip yapmış ve ikili dip boyu kadar yukarı gitmiş. Şimdi arkadaşlar Alcatel'in orta vadede şu çanağı tamamlayacağını düşünüyorum. 36'ya kadar. Bu çanak kırılır yukarı devam ederse bu çanak boyu kadar yukarı gideceğini düşünüyorum orta vadede. Ama kırılmayıp burada bir kulp da yapabilir. Şöyle arkadaşlar Alcatel'i 1 saatlik grafikte incelersek çizimleri kaldıralım. Bakın arkadaşlar, evet, şuradan alçalan trend kırıldı. Kırıldıktan sonra onaya geldi. Eğer bu trendin altına sarkma ve altında kapanışlar olmadığı sürece, saatlik, 2 saatlik, 3 saatlik kapanışlar olmadığı sürece Alcatel'in yukarıya doğru, Twitter'da bahsettiğim gibi yukarıya doğru devam edeceğini düşünüyorum. O da şöyle kırılım noktasına koyduğumuz zaman 32.50 bölgelerine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Tabii ki mutlaka stoplu olun. Nereye stop koyulur? Daha önceki 28 bölgelerine doğru stop koyulabilir veya hemen altına 29.66'nın hemen altına da stop koyabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Alcatel'e baktığımız zaman hacime hacim gayet olumlu, MACD olumlu, RSI olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bu hafta Alcatel'de de ciddi bir hareket olacağını düşünüyorum. Herkese bol kazançlar, iyi günler arkadaşlar.